Yaklaşan Kurban Bayramı öncesinde otobüs terminallerinde ve otoyollarda yoğunluklar oluşmaya başladı. Memleketine gitmek için otobüs terminallerini tercih eden yolculara ve şehirler arası otobüs şoförlerine yönelik İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Tescil ve Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri emniyet kemeri denetimi yaptı. Ekipler tarafından ayrıca yolculara emniyet kemerinin önemi anlatıldı. Emniyet kemerinin önemini anlatan broşürler de yolculara dağıtıldı. Ayrıca otobüs şoförlerinden molaları mümkün olduğunca fazla yaparak bedenlerini dinç tutmaları istendi.
dokuz günlük Kurban Bayramı tatili süresince karayollarında bir trafik artışı söz konusu. Bu artışla beraber kazalarda da muhtemel artışlar olabilmekte. Sizlerden yolcu olarak isteğimiz yolculuğunuzun başından sonuna kadar lütfen emniyet kemerlerinizin takılı olması. Dışarı savrulmakta. Bu da ölüm ve yaralanma oranlarını arttırmaktadır. Sizlerden tekrar ricamız lütfen emniyet
Şöyle bilgilendirme broşürlerini vereyim. Emniyet kemerlerinizi bağlayın lütfen.
Emniyet kemeri hususunda taviz vermediklerini ifade eden otobüs şoförü Ural Mernekli şöyle dedi.
Kemeri takmaları konusunda gerçekten uyarılar yapıyoruz. Ayrıca e, personelimiz yolcularımıza genel hatırlatmaları yapıp bu konuda taviz vermiyoruz. Emniyet kemeri takmaları konusunda uyarılar yapıyoruz. Kendimiz de trafik kurallarına uyuyoruz. Güvenli bir şekilde yolculuğumuzu gerçekleştiriyoruz. Yolumuz uzun, dinlenmelerimizi yapıyoruz.
Sık sık dinlenmelerinizi.
Tabii ki molalarımızı yapıyoruz. Zaten takograf sistemine uyuyoruz. Herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz.